Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Evet, fide nokta com nokta tr yani Fide Konserve Gıda Anonim Şirketi halka arz olacak diye bir e, haber var arkadaşlar. Şöyle sitesine hemen bir göz atalım. Sizlere halka arzla alakalı kısa bir video hazırlayacağım. beş altı dakikalık bir video olacak. E, Fide'yi duydunuz mu bilmiyoruz. Tabii ki burada anlattıklarımız reklam değildir. Sadece biz halka arzları ta, e, bilgilendirmesini veriyoruz. E, şöyle baktığımızda Fide ne iş yapar? Hakkımızda kısmından hemen kısaca bahsedelim. bin dokuz yüz otuz dört yılında Çanakkale'de başlayan konserve üretim yolculuğumuz Susurluk'ta bulunan ve yüz bin metrekareye yayılan modern tesislerimizde devam ediyor. Fide, Türkiye'nin verimli topraklarında yetişen taze meyve ve sebzeleri geleneksel ve doğal haliyle konserve, konserveleştirmekte ve yurt içi yurt dışı pazarlar için her yıl yaklaşık yüz bin ton ürün işlemekte. Merkez ofisi İstanbul'da. Ton balığı, domates salçası, közlenmiş ürünler, hazır yemekler ve mandalina konservesinden oluşan geniş ürün gamıyla kırk yedi ülkeye ihracat yapıyor arkadaşlar. Tesco, Safeway, Asda, Sainsbury's e, falan fistan, İngilizcemde yok. Zincir marketler için özel üretim yapan Fide belgelere sahiptir demişler. Yani e, şirketle alakalı e, taze sebze meyveleri geleneksel ve doğal haliyle konserveleştiren bir firma diyebiliriz. Hakkımızda kısımdan sonra satış noktalarına baktığımızda Migros, Macro Center, Tespa, Metro, Tespo, Metro e, bayağı bir yerde var gibi duruyor. Ya ben çok görmedim. Hani siz gördünüz mü bilmiyorum. Gimsa, Pehlivanoğlu, e, Stigros bayağı bir yerde de varmış. Hani çok bilindik markalar var bunların arasında diye sorarsanız böyle e, herkesin bildiği işte nedir? Stigros vardır, Başgimsa vardır, Gimpa, e, Migros var biliyorsunuz zaten. Metro var, Macro Center var. E, güzel yerlerde de e, satış firmaları var. Ürünlerine baktığımızda ton balığı gördüğünüz gibi acılı, garip, <laughs> klasik, zeytinyağlı, e, light, suda katkısız demişler. E, kemik suyu, ilik kemik suyu çorbaları var. Közlenmiş ürünleri var. Biber, patlıcan, domates salçası, domates e, sosu var. Meyve ürünleri olarak mandalina kompostosu diye bir şey var. İlk defa görüyorum böyle bir şey. Denemek isterdim. Ee, hazır yemekler olarak da barbunya pilaki var. Ee, evet, enteresan ürünleri var. Bir deneyip tatmak lazım. Merak ettim ben de. Bir gün eğer alırsam sizlere de <laughs> bunun bilgisini veririm. Mesela mandalina kompostosu diye bir şey üretiyorlarmış. Neymiş bu?
Detaylı bilgiye bakalım. C vitamini deposu mandalina mevsiminde toplanmış ve hiçbir katkı maddesi içermeyen en taze mandalina ile Fide mandalina kompostosu tam bir C vitamini. Ağızda hoş bir tat bırakan, direnci arttıran sodyum, potasyum, fosfor zengini, hatta kabuğunda bile bulundurduğu faydaları nedeniyle kış aylarının vazgeçilmezi. Mandalina şimdi Fide güvencesi sofranızda demişler. Enteresan. Evet, bu şirkette böyle bir şirket arkadaşlar. Sitesini ziyaret edebilirsiniz sizler de. Ee, onun dışında yemek tarifleri falan var sitesinde. Enteresan, ilk defa görüyorum böyle bir şey. Bakın mesela yemek tarifleri var. Tabii ki Fide ile alakalı yemek tarifleridir bunlar. Ton balıklı pizza vesaire. <laughs> Değişik bir sektör. Ee, bu sektörde e, peki nasıl bir e, halka arz olacak ona bir bakalım. Sermaye artırımı yoluyla yirmi iki buçuk milyon lot. E, ortak satışı bir milyon. Cemal Konakçı ortak satışı bir milyon lot. Murat Murat Konakçı. Fon kullanım yeri ve raporuna gelecek olursak sevgili arkadaşlar ondan da bahsedelim. Yeni yatırımlarla kapasite artışı ve modernizasyon yüzde otuz ve kırk. Şirketin operasyonel büyüme sürecinde ihtiyaç duyacağı, duyulacak kaynağın sağlanması altmış ve yetmiş. Herhangi bir borç ödemesi ya da işletme sermayesi tarzında herhangi bir şey yok. E, tamamıyla yüzde yüzünü harcayacağı yerler bunlar arkadaşlar. Şirket halka arzdan elde edilen e, net gelirleri yukarıda yer alan alanlarda kullanmaya başlayana kadar Türk lirası cinsinden vadeli mevduat katılma hesabı ve veya Eurobond veya yatırım fonları gibi menkul kıymetler alımları suretiyle değerini korumak adına benzer korumayı sağlayabilecek herhangi bir başka bir suretle e, nemalandıracaktır. Yani diyor ki biz halka arzdan elde ettiğimiz geliri buralarda kullanana kadar diyor e, ben bu paramı diyor vadeli de tutabilirim diyor. Katılım hesabına yatırabilirim. Eurobond'da tutabilirim diyor. E, anılan süre boyunca ilgili fonun bu yöntemlerden hangisi hangileriyle nemalandıracağı ve nemalandırmanın koşullarına global ve yerel ekonomik koşullar e, karar verecektir diyor. E, güzel adamlar e, paramız boşta kalmasın hemen e, yatırımlara değerlendirmeyeceksek e, buralarda da kullanalım demişler. Güzel, bak bunu ifade etmeleri bile e, gayet güzel bir şey. Şurada demiş olduğu yüzde altmış yetmişlik kısmı yerli ve yabancı üreticilerden sağladığı ürünlerin temini ve yeni yatırımların devreye alınması ile artması beklenen satış hacmine paralel olarak ortaya çıkacak operasyonel büyüme süreçlerine ihtiyaç duyacak kaynakların karşılanması. Yatırımları güzel arkadaşlar, kötü değil. E, şirketle alakalı e, finansal tablolarına baktığımızda bu şirketin hasılatı iki bin yirmi iki yılında bir milyarken iki bin yirmi üç yılında bir nokta iki milyara e, yükselmiş. iki bin yirmi dört ilk dokuzda ise dokuz yüz bir milyon. Yani o da gene bir nokta iki milyarın üzerine çıkacak gibi duruyor iki bin yirmi dört tamamlandığında. E, kar ediyor mu? Ediyor gözüküyor. E, brüt karda da aynı şekilde e, üç yüz elli sekiz milyondan üç yüz altmış bir milyona, şu anda da iki yüz doksan iki milyon gözüküyor. E, bir yıl ihraççı ve bir yıl ortaklar tarafından satmama taahhütü var.
Ve halka açıklığı da yüzde yirmi arkadaşlar. Onun dışında başka bir bilgi yok zaten. İzahnamesi, e, izahnamesini detaylı olarak da incelemek lazım. Yaptığı işler, işte ürettiği konserveler falan. E, şöyle bir bakalım hemen isterseniz. Şurada mesela üretim süreci aşamaları diye bir alan var. Ee, mesela neler varmış? Biber salçası, domates salçası, tavuk konserve, etli bulgur pilavı, dana rosto, kelle paça, tavuk suyu, kemik suyu, mandalina, közlenmiş biber, doğranmış domates, pizza sos. Ee, birçok yerde kullanılan şeyler aslında. Ee, güzel de Türkiye'de. Onun dışında tedarikçilere baktığımızda bakın şurada bir bilgi var tedarik zinciri kapsamında. Grup diyor faaliyetleri için temel olarak meyve, sebze ve ambalaj malzemesi ve enerji tedarik etmektedir. Yani sözleşmeli tarım yapıyor. Çiftçilere sezon öncesi aynı yardım olarak damla sulama, mazot, fide ve gübre yardımı yapıyor. Üretimde kullanılan ton balığı haricindeki tüm girdiler yerli üretim. Hazır yemek için kırmızı ve beyaz etler helal sertifikalı entegre firmalardan temin ediliyor. ediliyor. Orkinos tedariği yurt dışında bulunan sadece dolphin, safe, ton balığı avlanması sırasında yunus balıklarına hiçbir şekilde zarar verilmemektedir. Sertifikalı orkinos avlanma, dondurma entegre tesis ve izinlerine sahip firmalar yapılmaktadır. Gayet güzel bir şekilde de açıklamış. Ee, onun dışında yurt dışı satış tablosuna baktığımızda salça grubundan net miktar ton olarak satışlardaki payı yüzde otuz dokuz, yurt dışındaki salça grubu üç yüz on bir bin ton, oldukça yüksek. Közlenmiş grubu bir milyon altmış beş bin dokuz yüz doksan, yani en fazla közlenmiş grubu oluşturuyor. Sonra salça grubu oluşturuyor. Sonra meyve grubu oluşturuyor. E, genel toplama baktığımızda da e, bayağı bir yani yere e, yurt dışı satış tablosuna baktığımızda güzel iş yaptığını burada görüyoruz. Tabii bilançosunu da incelemek lazım. Sayılar hani bazen bir şey ifade etmeyebilir. Satışlardaki payı. Bunları daha detaylı incelemek isterseniz sitesinde yatırımcılar ilişkileri kısmında inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Şirketle alakalı olarak söylemek istediklerimiz bunlardı. Kısa ve net olarak anlatmaya çalıştım. Ee, daha da farklı şeyleri var. Balık var mesela. Kornişon var. Reçel mer- marmelatı var. Ee, salata sosu, meyve pulu. Yani farklı şeyleri de, ürün gamları da var. Evet, herkese bol kazançlar. Umarım güzel bir halka arz olur. Ne zaman geleceği belli değil. Gelirse de artık paylaşım yaparız. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın.